Merhaba, bugün sizlere tarihin en büyük medeniyetlerinden biri olan Antik Mısır'ın büyüleyici dünyasından bahsedeceğim. Antik Mısır, Nil Nehri'nin etrafında gelişen ve 3000 yıldan fazla bir süre boyunca varlığını sürdürmüş çok büyük bir uygarlıktı. Mısır'ı bu kadar özel yapan pek çok özellik bulunuyor. Ve gelin bu özelliklere en yakından bakalım. İlk olarak Nil Nehri, Antik Mısır'ın merkezinde adeta can damarı gibi akan Nil Nehri bulunuyordu. Nil, tarımı destekleyen verimli toprakları ve suyuyla Mısır'ın temel yaşam kaynağıydı. Her yıl yaşanan taşkınlar tarlaları mineral zengini alüvyonlarla kaplıyor ve bol miktarda ürün elde edilmesini sağlıyordu. Bu durum Mısır'ı sadece tarımsal anlamda değil, ekonomik olarak da güçlü bir hale getirdi. Nil Nehri sadece tarımı desteklemekle kalmıyor. Aynı zamanda ulaşım ve ticaret için de hayati bir rol oynuyordu. Hele nehir boyunca gemilerle mal taşınıyor. İnsanlar arası etkileşim artıyordu. Hatta Mısır'ın kuzeyi ve güneyi birleştiren bu nehir medeniyetin birleştirici gücü olarak görülüyordu. Sonraki konumuz ise firavunlar. Antik Mısır'da firavunlar hem dini hem de siyasi liderlerdi. Onlar tanrıların yeryüzündeki temsilcileri olarak kabul ediliyordu. Bu nedenle firavunlara büyük bir saygı gösteriliyor ve ölümünün ardından mumyalanarak ölümden sonraki hayata hazırlanıyordu. Mısır'ın en tanınmış firavunlarından biri Tutankamon'dur. Genç yaşta ölmesine rağmen mezarının 20. yüzyılda bozulmamış halde bulunması adını ölümsüzlü kıldı. Firavunların gücü sadece politikayla sınırlı kalmıyordu. Aynı zamanda dini ayinlerde liderlik yapar, tanrılarla insanlar arasında bir köprü görevini üstlenirlerdi. Hatshepsut gibi bazı firavunlar ticareti geliştirerek ve tapınaklar inşa ederek Antik Mısır'ı daha da yüceltti. Üçüncü konumuz ise piramitler. Piramitler Antik Mısır'ın en ikonik yapılarından biridir. Gize piramitleri bu eserlerin en ünlüleridir ve Keops piramidi antik dünyanın yedi harikasından günümüzde ayakta kalan tek yapıdır. Bu yapılar sadece firavunların mezarı değil, aynı zamanda onların ölümden sonraki yaşamları için hazırlandıkları anıtsal eserlerdi. Piramitlerin inşa edilmesinde binlerce kişi görev alıyor, taşlar uzak mesafelerden getiriliyordu. Bu inşaatın nasıl gerçekleştirildiği hala tartışma konusu olsa da bu yapılar Antik Mısır'ın mimarlık ve mühendislikteki ilerlemesini gözler önüne seriyor. Piramitlerin yanı sıra tapınaklar da Mısır mimarisinin bir başka önemli parçasıydı. Karnak ve Luxor tapınakları tanrılara adanmış büyük komplekslerdi. Bu tapınakları süsleyen devasa sütunlar ve kabartmalar Mısırlıların sanat anlayışının da bir göstergesiydi. Dördüncü konumuz ise yazı ve hiyeroglifler. Antik Mısır'da geliştirilen hiyeroglif yazı sistemi hem sanatın hem de iletişimin çok önemli bir parçasıydı. Yani hiyeroglifler tapınak duvarlarından papirüs rulolarına kadar pek çok yerde kullanıldı. Çözülmesi yüzyıllar alan bu yazı sistemi Rosetta taşının bulunmasıyla aydınlatıldı ve Mısır tarihine dair çok fazla bilgi edinilmesini sağladı. Hiyeroglifler sadece bir yazı sistemi değil, aynı zamanda bir sanat formuydu. Bu yazılar genellikle renkli bir biçimde resmedilir ve dini metinler için kullanılırdı. Şifreleri çözüldükten sonra Antik Mısır'ın günlük yaşamı, yasaları ve inanç sistemleri hakkında çok daha fazla bilgi edinildi. Beşinci konumuz ise din ve mitoloji. Antik Mısır'ın dini sistemi yani çok tanrılıydı ve tanrılar hayatın her alanında etkiliydi. Aslında işte Ra, Osiris, Isis ve Anubis gibi tanrılar hem insanların günlük yaşamında hem de onunla ölümden sonraki hayatta büyük bir rol oynuyordu. Mısırlılar ölümden sonra ruhların yargılandığına inanır ve bu nedenle ölüleri için detaylı ritüeller düzenlerdi. Özellikle ölümden sonra yaşamı simgeleyen mitolojiler Mısır'ın dini inançlarının temelini oluşturuyordu. Ruhun hafifliğini tartan Anubis'in betimlendiği sahneler ölülerin yargılandığı mahkemeleri anlatıyordu. Bu inanç ölümden sonraki hayata derin bir hazırlığı beraberinde getiriyordu. Başka bir konumuz ise bilim ve teknoloji. Antik Mısır bilimin pek çok dalında da ilerlemeler kaydetmiş bir uygarlıktı. Astronomi, tıp ve matematik gibi alanlarda yaptıkları çalışmalar modern bilim için önemli bir temel oluşturdu. Mısırlılar takvim sistemini geliştirerek yıllık taşkınları tahmin edebiliyorlardı. Ayrıca mumyalama teknikleri tıpta ulaştıkları ileri düzeyi gösteriyordu. Cerrahi müdahaleler ve hastalıkları tedavi etme yöntemleri Antik Mısır hekimlerinin çağının ötesinde bir bilgi birikimine sahip olduğunu ortaya koyuyor. Mirasının bugününde ise bugün Antik Mısır'dan geriye kalan eserler dünyanın dört bir yanında müzelerde sergileniyor ve milyonlarca kişi tarafından hayranlıkla izleniyor. Bu uygarlık, bilim, sanat, din ve mühendislik alanlarındaki ilerlemeleriyle modern dünyaya ilham vermeye devam ediyor. Antik Mısır'ın büyüleyici dünyasını anlatmak için sayfalar yetmez. Umarım bu büyüleyici medeniyet hakkında yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutma.